Dün savcılıktan yazı gidiyor RTÜK'e, diyor ki Gezi zamanı kim nasıl yayın yapmış bunu bir gösterin bakalım. Ta iki bin on üç senesinde kim nasıl yayın yapmış. Şimdi öyle bir şey ki televizyon sahiplikleri değişti. O zaman da böyle Türk medyası çok cesur ve haberin peşinde koşalım tavrında değildi. Aslında hani bu olayı da pek de göstermek istemiyorlardı. Bir Çapul T V vardı, bir de Halk T V vardı o dönemde yayınlayan. Burada acaba Halk T V'ye yönelik bir operasyon hazırlığı mı? Artık kim bilir? Bilmiyorum. Ta Gezi zamanının yayınlarını açacağız, biz inceleyeceğiz demek şu demek. Benim anladığım şu. Ya birilerini alacağız, gözümüze kestirdiklerimiz var. Bunları alacağız. Bunları almak için de biz bir altlık bulacağız kardeşim. Bir şeyi bulacağız biz. Ben bunu anlıyorum yani. Bu bu demek. Ta on üç yıl öncesine gidecek, kaydına bakacak. Bir de o kayıtlar da şimdi bir kere bu olaylar uzun sürdü. Bütün bir yaz boyunca sürdü aslında bakacak olursanız. Şimdi onların hangi kesitini, nasıl bir yorum yaparak alacak? Yani kime vurmak isterse onu alacak demek oluyor bu bir arşivden. Şu saatten sonra hani ne dedin onun da bir önemi yok. Tabii o zamandan biz buluruz bir şey deniyor.